Kardeşlerim hoş geldiniz. Yaparsın Sertaç abi de yeni bölümde beraberiz abi. Yalnız sizlere güzel bir haberim var abi. Bundan sonra her videomda ve her canlı yayınımda play kod hediyesi vereceğim sizlere. Hafta içi beş gün biliyorsunuz ben video paylaşıyorum. Cumartesi pazar günleri de canlı yayın yapıyoruz abi sizle beraber. Hafta içi videolarımın her gün olan videolarda yirmi beşer lira, hafta sonki canlı yayınlarda da ellişer lira size play kod hediyesi vereceğim abi bundan sonra. Aylık toplamda bin liralık, bin liralık, bin liralık bir bütçe ayırdım size. Bol bol hediye vereceğim. En güzel şey hediyeleşmek zaten bu noktada. Bu hediyeleri benden alabilmeniz için şöyle bir şartım var ama. Kanala abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenmeniz gerekiyor ve size bu videonun herhangi bir yerinde yorumlara bir şey yazmanızı isteyeceğim. Yorumlara onu yazan kardeşlerimizin içerisinden bir çekiliş yapıp kendisine play kodu vereceğim. Yani işte şu an üstünde ne renk kıyafet var gibi, işte en sevdiğin kitabın adı ne gibi, böyle normal bir şey yazmanızı isteyeceğim aşağıya. Ama videonun neresinde söyleyeceğim belli değil. O yüzden sizin videoyu izlemeniz gerekiyor. Başında, ortasında, sonunda, herhangi bir yerinde bunu sizden isteyebilirim. Bu yazmanızı istediğim şeyi yazanların içerisinden çekilişle play kodu hediye edeceğim. Bu yüzden play kodun çekilişini de şu zaman açıklayacağım. Mesela bugün pazartesi, bu pazartesi gününün videosu. Bunun çekilişini haftaya pazartesi günü olan videonun sonuna ekleyeceğim. Siz de orada ekran kaydı olarak çekiliş anını izleyip kimin kazanıp kimin yedek talihli olduğunu görebileceksiniz. Yani her şeyi gayet şeffaf yapıyorum. Hani çekiliş yapıyorum diye insanları kandırıyorlar. İşte kod dağıtıyoruz deyip aslında vermiyorlar falan böyle. Ya da kendi tanıdıklarına veriyorlar. Ben her şeyi şeffaf olarak yapacağım abi. Haftanın yedi günü içerik video çıkartıyorum. O yedi günün yedisinde de sizlere play kod hediyesi vereceğim. Pazartesi günün videosunun çekilişi ertesi hafta pazartesi, salı gününün videosunun çekilişi ertesi hafta salı, çarşambanın sonraki çarşamba, perşembenin sonraki perşembe, cumanın da sonraki hafta cuma günü çekilişini yaptığım zaman videoyu açıp izlediğiniz zaman o çekilişi görüp kimin kazandığını görebileceksiniz. Kazanan kardeşlerim de aşağıda video açıklamasında YouTube linkim var. Pardon, Discord linkim var. O sunucu, Discord sunucumuza gelip bana özelden o kişi olduğunu ekran görüntüsüyle ispat ettiği zaman ben de direkt Discord'dan özelden ona play kodunu vereceğim arkadaşlar. üç şartım var, unutmayın. Kanala abone olmanız gerekiyor. Abone değilseniz şimdiden aboneniz olun. Sonrasında videoyu beğenmeniz gerekiyor. Hemen videoyu beğenin abi. Ve videonun herhangi bir yerinde yorumlara bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdınız mı bu iş tamamdır abiler. Hadi gelin videolara geçelim. Şimdi yaparsın Sertaç abi de bana biliyorsunuz görevler veriyorsunuz ve yorumlar arasında en çok like alan üç görevi yapmaya çalışıyorum abi. Semih, yine Semih'e en çok like'ı Semih'e vermişsiniz. Ya bu adama like vermeyin diyorum kardeşim ya, bu adam acayip acayip şeyler yazıyor ya. Ne yazmış? Yapamazsın Sertaç abi demiş. Bak Bak hele bak, yapamazsın demiş. Herhangi bir karakter ile oyuna gir ve hareket et. Not: sonuncu bile olamadığından yapamazsın dedim. Yoksa sen çok prosun abi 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 abi. Semih, herhangi bir karakterle oyuna girip hareket edeceğim. Benim için çok zor olmasa gerek herhalde. Yani herhangi bir karakterle oyuna girip hareket etmek çok zor olmasa gerek. Hadi bir deneyelim madem, bakalım bu görevi yapabilecek miyim abi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videonun herhangi bir yerinde yorumlar yazmamı yazmanızı istediğim şeyi yazdığınız zaman arkadaşlar çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Hareket ettim. Evet, şu anda oyunu e, görevi yerine getirdim diye düşünüyorum. Hazır oyuna girmişken bir de bir birinci olam. Benim için birinci olmak gerçekten kolay bir iş değil yani. Çünkü bu oyunu iyi oynamıyorum. Kolsuzum hatta. Kendimi kolsuz olarak nitelendiriyorum. Ama eğleniyorum. Zaten oyunları eğlenmek için genellikle oynuyoruz. Şu tam şu köşeden. Oy, fena yakalandım. Gördüğünüz gibi ayu pençesine öldüm. Ama herhangi bir karakterle oyuna girip hareket ettiğim için Semih'in verdiği görevi yapmış kabul edelim yani. Kendimi yapmış kabul ediyorum. Hadi gelin sonraki göreve geçelim. Evet, sonraki görevi Cavit Ergün kardeşimiz yazmış. Yaparsın Sertaç abi. El ponçik ile oyuna girmen yeterli abi. Kolay olsun, canın sağ olsun. Abi bunu da yaparsın herhalde. Bak bak. Rico'ya takmışlar abi, bir kere de el ponçik olsun. Öf be kardeşim ya. Çok zor görevler veriyorsunuz siz ama ya. Ya bu kadar zor görevler vermeyin. Nasıl yapacağım ben bunları ya? Ya kendimi size nasıl acındırdıysam. Yani sadece oyuna girme görevi veriyorsunuz artık. Bu kadar da beni aşağılamayın ya. Ya o kadar kolsuz değilim ya. En azından ilk dokuza girebiliyorum. Yani tek hesaplaşmada ilk dokuza girebiliyorum. Tamam. Sonuncu olma görevi verdiğinizde onu da yapamamıştım ama en azından bunu becerebiliyorum ya. O kadar da öldürmeyin ya beni. Neyse bari bu görevi de yapayım. Bugün fullleyeyim be görevleri be. Aynen. Bugün görevleri fullleyeceğim yani. Ponçiğimle oynuyoruz. Ponçik'te mouse'a ihtiyacım yok pek. Yakın karakterlere zaten sıkabil. Hop. Şşt, yavaş yavaş. Bak. Ana! Ondan kaçarken Jesse vurdu beni ya. Kaçıncı oldum ben? Bak, sonuncu olmak. Bence var ya, sonuncu olmak gerçekten zor. Çünkü bir görev vermiştiniz bana sonuncu ol diye. Onu bilem olamamıştım yani. O yüzden çekilişin o zaman yorumlara yazmanızı istediğimiz şeyi açıklıyorum abiler. Çekilişin şartı şu: hemen videoyu beğenin. Kanala abone olun. YouTube açıklamasındaki Discord sunucumuza gelin. Yorumlara da bana görev verin abi. Bu videonun çekilişinin yorumlarda sizden istediğim şey bana görev vermeniz. Sizin verdiğiniz görevleri yapmaya çalışacağım. O yüzden çekilişe katılmak isteyenler, yirmi beş T L'lik play kodu almak isteyenler aşağıda yorumlarda bana görev versinler. Görev verenler arasından haftaya pazartesi günkü çekilişte sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. En çok like alan üç görevi de videoda yapacağım. O yüzden birbirlerinizin videolarını okumayı unutmayın. Like atın yani yorumlarınıza. Gelelim üçüncü Görevimize. Emir on altı kardeşim demiş ki yapamazsın Sertaç abi. Ya şunu deyince var ya nasıl böyle dokunuyor bana biliyor musun? Böyle böyle yapmam lazım onu diyorum. Böyle yapmam lazım onu. Abi Ponçik ile tek hesaplaşmada yedi yük al ee, ve dört adam kes ve birinci ol. Pusmak yasak. Eh be kardeşim ya. Yani işte görev gibi görev. İşte yapamayacağım bir görev ya. Hele şükür. Verdiğiniz bugünkü bütün görevleri yaptım ya. Artık bir tane de görevi yapmayayım değil mi? Yani hani şey olur, ayıp olur yani. O kadar başarılı olmama gerek yok bence yani. Ya kardeşim gider misin Şelo? Şelo. Şöyle şu yukarılara kaçayım. Bakayım. yedi tane yük alacağım. dört tane adam keseceğim ve birinci ol. Ya daha cümleyi görevini tamamlayamadan öldüm ya. Daha cümleyi tamamlayamadım ya kardeşim, senin Daryl'la neden pusuyorsun ya? Neden pusuyorsun ya? Ya al yine onuncu oldum ya. Adam bana birinci oldu ya, ben onuncu oluyorum ya. Vay arkadaş, diyecek sözüm yok. Evet, çok güzel bir yaparsın, hatta yapamazsın Sertaç abi videosu oldu bu gerçekten. Evet, çekilişi tekrar hatırlatıyorum. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz abi ve yorumlarda bana görev veriyorsunuz. Görev verenler arasından önümüz pazartesi günkü videonun da çekilişi yapacağım. Videonun sonuna çekilişi ekleyeceğim abi, ekran kaydı alıp. Oradan kimin kazandığını göreceksiniz. O kazanan kişi de aşağıdan YouTube açıklamasında Discord linkimiz var. Ona tıklayıp gelsin ve bana özelden o kişi olduğunu ispat etsin. Ben de play kodunu vereyim. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.